Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Şimdi sizlere Pinterest'te bir özellik göstereceğim ama bu özellik şu anda Pinterest'te yok. Eskiden vardı. Mesela tabloları açıyorum. Yaptığım şeyleri. Evet, gördüğünüz gibi bunların daha önceden kaç kere pinlendiği gösteriliyordu. Bu bizim için önemli bir istatistik. İleride daha da iyi değineceğim neden önemli bir istatistik olduğuna. Bunların kaç kere pinlendiğini görmek için bir tane uygulama var. Şimdi Chrome'a onu yükleyeceğim. Onun adı da, uygulamanın adı da PINONTOP arkadaşlar. Şöyle PINONTOP diyeyim, Chrome diyeyim. Bir eklenti yapacağım. Gördüğünüz gibi şudur arkadaşlar. PINONTOP uygulaması. Google'da araştırdım. Hemen yazıyorum. Bunu Chrome'a ekliyorum. Uygulamayı şuraya yükledim arkadaşlar. Chrome'a yükledim ve üzerine tıkladığım zaman bakın ne diyor? Auto Load Page. Yani sayfayı diyor <laughs> save edilenlere göre sırala diyor. İşte bakın sayfayı başından sonuna kadar kaçar tane save edilmişse o şekilde görüyorsunuz. Sol üst taraflarda bakın yazıyor 175 saves, 2 kere save. Bunlar bu kadar çok pin edilmiş. Evet, uygulamamızı yükledik. Buraya da kurduk arkadaşlar. Gördüğümüz gibi PINONTOP diye ya da PINONTOP, nasıl telaffuz edersiniz bu şekilde geldi. Şimdi Rings for Men diye araştırdık. Diyelim ki bir yüzüklerle ilgili, erkek yüzükleriyle ilgili bir board oluşturacağız. Bu board'u oluştururken hiç pinlenmemiş pinleri pinlemektense nispeten pinlenmiş, 100 kere 200 kere pinlenmiş ya da ne bileyim bu buralardaki en çok pinlenen pinlerden bir board oluşturmak en güzel, en önemli şeylerden biridir. Bunları daha sonra açıklayacağız neden önemli olduklarını arkadaşlar. Şimdi sadece böyle bir programın, extension'ın, bir eklentinin olduğundan size bahsediyorum. Şimdi bu sayfada PINONTOP logosuna tıkladığım zaman karşıma şöyle bir şey diyor. Kaç tane sayfayı yapayım diyor. İstiyorsanız buraya 10 tane yaparsınız ama ben şu anda sadece şu araştırmamda bu şekilde birinci sayfa tekrar load ediyor, yüklüyor. İkinci sayfa oldu, üçüncü sayfa oldu gibi gibi. Diyorum ki sadece diyorum ilk iki sayfadakileri yap diyorum. İlk iki sayfada en çok pinlenenleri göster bana diyorum. Ve buna göre sırala diyorum. Tıkladığım zaman evet lütfen bekleyiniz diyor. Şimdi ikinci sayfayı da yapıyor. Ve evet, sıralamış oldu. Bize ilk iki sayfayı en çok pinlenenden en az pinlenene kadar sıralamış oldu. Biz de ne yapıyoruz? Boardlarımızı biliyorsunuz başkalarının pinleriyle birlikte karıştırmamız gerekecek. İleride onu da anlatacağım. İleride dediğim bir sonraki videomda onu da anlatacağım. Ve en çok pinlenenler arasından seçersek en azından board'umuzu nispeten ünlü yapmış oluruz. Board'umuzun kalitesini arttırmış oluruz. Bu şekilde mesela buna tıklayabiliriz ve hemen bunu yeni board'umuza kaydedebiliriz arkadaşlar. Bu şekilde bir kullanım özelliği var. Eskiden bu Pinterest'te bunlar gösteriliyordu. Şimdi gösterilmiyor. Gösterilmediği için böyle eklentiler yüklememiz gerekiyor.